What? This big name. Is... Yeah, <laughs> like I've lost my crush here. We are new in this city and she was here and I don't know which way she go. Maybe you've seen her. Alışveriş merkezi arıyorlar. Alışveriş merkezi. With yellow cloth. Yellow cloth. Buradan böyle devam edin. Böyle. Tamam buradan böyle yürüyün. Yürüsün ya. Yürü, öyle düz, düz gideceğiz, sol yapacağız. İlk sol, ilk sol. Derbe sürüyor yolda, sol, yoldan sonra da mikrofon oraya doğru gönder. Mikrosun, mikrosun orada mi? mı? Genesi getireyim. Dün biz kicen orada mikrosun orada. I don't understand anything. Okay. Gidiyor mu? This way. Gel sen izi getireyim gel gel. What is your name? Emrah. Emrah. Sen? Benim isim Alex. <laughs> Alex. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Anlamıyorsunuz siz ama ben ben size gelip bir şey söyleyeceğim dur. İnanç. Ney? Hiç Türk yok değil mi? Hiç Türkçe yok. Hiç Türkçe Bizi bak siz yanlış. Çok yanlış. Nasıl biliyor musun? Siz Yunanistan değil mi? İki Yunanistan. Amerika. Oh, Amerika. Aa, Amerika, Amerika, Amerika. Bak. Amerika değil mi? Yok yo, öyle değil. Bak şimdi sen Amerika, sen de Amerika. Ha. Yanlış. Dur ben size söyleyeceğim. Her şeyi de... açıklayacağım. Dur al siz sen bak sen beni anlamıyor. İngiliz ben seni anlamıyor. Okay. Türkçe sen beni İngiliz ben seni. İkimizi birbirimizi anlamıyoruz. Şimdi ya ben size siz siz yanlış. Ateş çakmak var mı çakmak? Yanıyor değil mi? Ateş. Çakmak tamam yanıyor. Siz yanacağınız. Siz Amerika Amerika. Komple şeytan. Şeytan. Şeytan, şeytan. biliyor, iblis biliyor. Şeytan. şeytan. İblis. Şey, Ay şeytan. şeytan. <laughs> sen şeytan. değil değil. Bak. Siz ikiniz şeytan değilsiniz. Siz ikiniz şeytan değilsiniz. Şeytan. Var, şeytan. Aynen yok yani. <laughs> o da sandı ki Bu şeytan yani öyle yok. No şeytan. No şeytan no şeytan. Tamam mı? Okay, okay. Nasıl biliyor mu? Şeytan Amerika yönetiyor. İşte abi beni anlasanız çok güzel şeyler söyleyeceğim de yani siz beni anlamıyorsunuz bak.